Şöyle mouse'u öyle taşıyorum böyle böyle böyle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu videonun uzun olacağını düşünüyorum. Hep bana böyle, size böyle gelen videolar vardı. Ya yapacağım bir şey yok yani. Bir de ben yine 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 şöyle geleyim bir dakika. Rahat. Ben bastığımı sanıyorum. Biliyorsunuz ki telefondan çekmiyorum ben bunları. Tabletten çekiyorum ve bazen ellerimi algılamıyor. Çünkü Apple Pencil'de kullanıyorum. Oradan oradan karış, kafası karıştırıyor. on altı ama yine karışabiliyor. Nedense. Kinderim bayağı sert ikisi de.
E başlayamayacağız galiba bu işe.
Birazcık erimiş olabilir. Deneyeceğim ya. Bakın bunu böyle yapabiliyormuşsunuz. Ben yeni öğrenmem şaka mıdır? Satın önemli habire sinir oluyorum. Geliyor geliyor. Ayağının altında olan her şeyi atıyor. Bir de ben onu düşürüyorum. Oha! Tabii ki de birinci deneme başarısız oluyor. Bu bayağı uzun olacak ve uzun olacak bu video. Böyle giderse daha çok uzun.
Ben de bilmiyorum. Ben hiç şey yapmadığım için ben bilmiyorum.
Güzel.
Oha bin ping Sadık ebem kanka.
O kadar sert ki çikolatası çık. İlk vanilya yiyorum.
Ben de arkadan Hansel izliyorum.
Ondan sonra
Beklerken. Anam anam ne yaptı lan Hansel'in yüzüne, what the fuck?
uyanıyorum. Kocamı uyandırıyorum. Emoş. <laughs> Arkadaşlar Kinder çok sevilen bir marka.
Yalnız ben
Ondan şurada video çektim sandım. Hepsini açtım. Baktım çekmemişim. Anne bir daha, anne bir daha. Dedi ki yarın çok alacağım.
Sadık.
O zaman çekersin de.
Seninki düzeldi mi hala?
Ben de kabul ettim. Yapacak bir şeyim yoktu. Kabul etmesem videosu gelmeyecekti.
Mesela ben yeni Sadık bir şey diyeceğim.
Bir baktım. Pembe açarken. Bir baktım bir tane parçası eksik.
Sana bir şey diyeyim Sadık, galiba şu bizim izlediğimiz baştaki kız bir tane köpek kurt vardı ya.
Direkt döktüm.
Böyle korkunç horror versiyonu.
Yok burada ya. Yere bakıyorum. Yok.
Onun üç tane bölümü çıkmış, daha izlemedin mi?
İlk defa gördüm yani.
Kinder'den beklemem. <laughs> İçine aldım, dışı kaldı. <laughs> Benim de dönüş. Tamam hadi dönmeyeyim.
Bu arada bir şey diyeceğim. Sonda ne oluyor? Son, sonda ne oluyor?
Dönmeyeyim dedikçe döneceğim yani. <laughs>
Bir tane bomba falan birisi koruyor demiş sağda solda. Gördüm ben izlerken onu.
Şıngırdıyor. Kız da çıkarıyor. Bu tarafımı, bu tarafı da sert. Bu tarafı sert değil. Bak burası tak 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 böyle ses çıkartıyor. Bakın. Bu elimle yaptım. Benimkinden daha fazla ses çıkartıyor. Açıyoruz. E, bu ne? Hep araba çıkıyor bana da, şansıma küseyim. İkisinde de araba çıktı. Anneannem attı. Her şey çöp atıp atması beni sinirlendiriyor. Aa, bu çöp mü? Ben onu çöp sanmadım. Hep böyle. Sizin de anneanneniz öyleyse <laughs> yorumlara yazabilir misiniz?
Belele belele aman
Tek olmadığımı hissediyorum. Çünkü ama şimdi ben bunu yap okumadan nasıl yapacağım ya? Benim kafada bir ayrı çalışıyor.
Bilmiyorum onları, ben çok gördüm.
Bizimki bu.
Yes! Yine yine kalan oldum ben.
Neden Korece?
Yine kalan ben oldum.
Burada Arapça. Arkasında şurada Korece yazıyor. Kore, Japon, Çin. Aynı zaten. Allah Allah. Ben her şeye Kore derim. Kore daha güzel çünkü.
Ben bilmiyorum bu arada.
Hiç sevmem Japonları. Küçük. Böyle konuşuyorlar ya. Oh, sıcak geldi.
Ben bunu anlamadım. Öbür videomda gösteririm. Oyuncakları. Kızı yaparım. Ben erkek değilim. Erkekleri başaramıyorum. Ay bunu ben çok uzatmadan bunu açacağım. Bakın çıkartayım. Bir tane yedik, o yeter. <laughs> Açamıyorum ya. Sinirlerim bozuluyor. Ana! Bu ne? Kalem! Kaleme bakın. Ben bunu çok beğendim. Mik mik mik. Şimdi anlamadım. Ha, bir tarafını o, bir tarafını o. Nasıl yapıştıracak? Nasıl olacak ki? Ha, şöyle. Hayır, bu arka taraf.
Niye herkesi çıkarttın lan?
Kızlarınki çok güzel bir şey çıktı. Test deneme yapıyoruz.
Bekle yazıldım.
Hey. Stop. Yazıyor yazmıyor öyle bir şey. Ama yazıyor.
Bekleyin iki dakika birisi arıyorum ya.
Şey görüyor musunuz? Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Ne oldu? İşim var bu arada, şimdi gideceğim.